Amanın Nuriye, meleğim Huriye, güzelim Şaziye, tatlım Zekiye, lokumum Behiye, nonoşum Hayriye, bir tane saniye, canım Lütfiye.
Amanın Nuriye, meleğim Huriye, güzelim Şaziye, tatlım Zekiye, lokumum Behiye, nonoşum Hayriye, bir tane saniye, canım Lütfiye.
Burası bak Suadiye, kızlar bir kurabiye.
Elbiseler abiye, oldu bir tuhafiye, al bir kutu pişmaniye, hiç durma yanam ye, ziyan olsun havan ye. Ay ne olursun bir daha ye, afiyet olsun be babam ye.
Bir tane de benim için ye.
Ama doymazsan gel beni ye.
Biz Zarife ve Oktay evlilik adına film çekmeye karar verdik. Bu filmin final sahnesi olan nikahta bizlerle birlikte olmanızı diliyoruz.
Ay görmemişin oğlu olmuş, çekmiş şeyini koparmış. Ne görgüsüz gacı bu be. Sanki nikah davetiyesi değil de film senaryosu. <laughs>
Abi haklısın be Sabahat. Hoş gör be. Herkes bizim gibi asaletli, görgülü aile olamaz ki. Bir bizim aileye bak, bir de onlara bak. Çingene onlar, çingene be.
Haklısın kocacığım, Allah'tan biz onlardan değiliz. Emin be, bizim nikahımız, düğünümüz çok şugar olmuştu değil mi?
Ah be, herkes ne güzel bir çift oldunuz demişti. Hatırlarsın değil mi? Şş, bana bak, görücü usulüyle evlendik ama mutlu gideriz bu işlerde be. He?
Rahmetli anacığım beni amamda görünce düşüp bayılmıştı.
Ya anacığım sıcaktan bayılmıştı hamamda.
Evet, anacığım benim güzelliğime bayılmamış mıydı amamda?
Sabahat ya, kız şaka yaparım be. Sabahat, sen eskiden çok güzel bir gacıydın be. Ama şimdi çok da güzel gacı oldun kız.
Sus be.
Sabahat.
Aman sus be.
Yavrum benim.
Aman Emin yapma be.
Yaparsın cilve bana he?
Tamam avukat bey, tamam. Vallahi ben de bıktım bu ev sahibinden be. Bıktım mı? Evet efendim, tamam. Ben size yarın bir düşüneyim, haber veririm gene. Peki, oldu. Oldu, Allah'a ısmarladık. Peki, tamam, bay bay.
Ne oldu Ömer'im üfleyesi? Kötü bir haber mi?
Yok be. Avukat mahkemeyi kaybedeceksiniz falan gibileri bir şeyler söyledi. Diyor ki ben size bütün bu ev sahibiyle aranızdaki sorunları ben diyor hallederim. Size hatta diyor bu evden çıkarken üstüne para alıp çıkarsınız diyor.
Anlarım Ömer'im, anlarım. Yani öyle de olsa böyle de olsa bu evden çıkacağız.
Üzülme be Karanfilim, sana daha güzel bir ev tutacağım.
Hiç üzülmem be Ömer'im.
Yok sen benden saklarsın. Sen benden üzülürsün Karanfil, bir dakika.
Yok vallahi üzül.
Vallahi üzülürsün. Ben şimdi öğreneceğim sen. Üzülür müsün, üzülmez misin? Bir dakika. Aç bakalım şimdi kollarını. Aç bakalım şimdi. Dinliyoruz bakalım. İçerideki ne diyor? Evet. Söyle bakalım. Anne üzülür mü, üzülmez mi? Söyle şimdi. Artistlik yapma bana. Haydi söyle. E, sen onun içindesin. Annen üzülür mü, üzülmez mi? E,
Ne dedi bebeğimiz kocacığım?
sen babasın, annemi sevindir de. Ah, iki tane de tepik attı. Abi çocuk futbolcu olacak, çocuk futbolcu olacak.
E bakalım çocuk erkek mi olacak? Belki kız olacak canım, Allah Allah.
E olsun Karanfil, yakında Kızlar Ligi de kurulacak. Kız futbolcu olmaz mı yani?
E hayırlısı olsun be kocacığım.
Şimdi Karanfilim, zaten çocuğumuzu yeni taşındığımız evimizde doğuracaksın.
Efendim.
Allah kısmet ederse hususi çocuk odasında.
Ah ah ne güzel hayal kurarsın be Ömer'im.
Hayal değil karıcığım. Bankaların hepsi bas bas bağırır. Gelin konut kredisi bizden, gelin konut kredisi bizden ayakları. Ben de gideceğim alacağım bir bankadan konut kredisi. Ne ayak?
Ay aklınla bir yaşayasın sen bir.
Şimdi Karanfilim ben ev kredisi konut, pardon ev konut kredisi almak için bir bankada özel bir, bir müdürle görüşmeyeyim var, oraya gideyim ben. Haydi.
İyi hadi git. Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık. Karanfilim. Haydi hatırı kalmasın, onu da öpeyim.
İyi hadi öp.
Pay pay.
Haydi güle güle.
<laughs>
Emin abiyi şahit yaptığınıza çok sevindim çocuklar.
Ee, Emin abi de sevindi tabii, değil mi?
Yani senin hatırın için kabul ettim bunu Oktay. Yoksa çok itibarlı şahitlerimiz vardı. Bakanlar, milletvekilleri, en büyük sanatçılar bize şahit olmak için yani yırtılırlar.
Zarifeciğim, Sabahat abla burada değil. Niye nispet yapıyorsun ki şimdi durup dururken?
Belki kulağına gider diye söylerim be şugar çocuğum.
Aklıma bir şey geldi. Siz birbirinizi bizim kanalda sevdiniz, bizim kanalda tanıştınız. Neden nikahı bizim kanalda yapmıyorsunuz?
Vallahi doğrusunu istersen hiç aklıma gelmemişti ama fena fikir değil, değil mi?
Abeyi çok şugar olur. Ama nasıl olur?
Bal gibi olur. E, nikah memuru gelir bizim kanalda nikahınızı kıyar işte.
Tamam öyle olsun. O zaman nikah memurunu hemen ayarlayalım.
Cümbüş bar açılsaydı düğünü de orada yapardık.
Ama şimdi canım cümbüş böyle bekleyecek halimiz yok. Nikahtan sonra gideriz bir taverneye, eğleniriz.
Çalgıcı olarak da Sabahat'la Bay Doroz'u getirelim şugar çocuğum.
Ya Zarife olur mu hayatım ya? Ben bazen abuk subuk konuşmaya başlıyorsun yine yani. Onlar bizim en muteber misafirlerimiz olacaklar.
Emin.
Niye?
Ama çomaklamaya başladın ha.
Ne oldu?
Kız geldi iki laf konuşsana kızlar. Gazete ezberlersin burada.
Haberi gazete ismilerin vefat ilanlarına bakarım burada be.
Ama yoksa bir arkadaşın mı öldü babacığım?
Yok be, nereden çıkarırsın arkadaşın öldüğünü? Kodomanlardan kim öldü diye bakarım burada.
Niye bakarsın kodamanların cenazesine?
Abi bakarım çünkü onların cenazelerine çok çelenk gelir. Giderim orada alırım bir tane çelenk, yollarım şugar çocukla Zarife'ye.
Ama bir kocacığım sen de yine niye kafayı üşütürsün ha? Hediye düğünde gider. Münasip bir şey alır götürürüz.
Öyle yaparız be karıcığım. Karanfil, ev sahibiyle vaziyetleriniz nasıl he?
Ama berbattır babacığım be. Adam bizi kapının önüne koyacak.
Hiç üzülme güzel kızım. Alırsın kocacığını gelirsin buraya hep beraber otururuz.
Doğru be. Şişt, bana bak. Torunumuz da bu evde doğar inşallah. Ah, özledim.
İyi olur babacığım ama gelemeyiz. Artık Ömer başka bir ev alacak.
Ama kız kocada bir yerde miras mı kaldı?
Yok be anacığım. Ömer'in bankaya konut kredisi almaya gitti. Darısı sizin başınıza inşallah.
Abi aferin damadıma. Kafası çalışmaya başladı vallahi. O konut kredisini alsın, arkadan ben konut kredisini alacağım.
Ama bak bizim eve yakın bir ev olsun he. Karışmam yoksa vallahi konuşmam size küserim. Haydi ben giderim. Kocam dönmeden evde olayım bakayım.
Güzel kız, güzel kız.
Haydi.
Abi dut yemiş mührü gibi ne susarsın, bankaya gitmedin mi?
Gittim Zarife, gittim bankaya gittim.
E anlatsana Ömer'im be neler oldu?
Gittim, girdim bankaya, müdürün odasına çaldım. Oturdum müdürün karşısında. Ev için kredi isterim dedim.
Ee ne dedi?
Çok memnun oldu banka müdürü. Kredinizi döviz olarak mı yoksa Türk lirası olarak mı istersiniz dedi.
Döviz mi dedi kocacığım?
<laughs> Yok be karanfilim. Hiç ben ağzımı açmadım ki abi car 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 o konuştu be.
Aferin, insaniyetli adammış. Sonra?
Efendim ilk etapta ben bankaya on bin dolar ödeyecekmişim. Bir ay sonra bilmem ne kadar dolar alacakmışım. Efendim bir ay sonra o kadar dolar gene verecekmişim, alacakmışım, mişim muşum.
Yok deve.
Deve değil karanfil, kredi, kredi. E dedim müdür bey, benim bu kadar param olsaydı sizin bankanıza gelip size para, kredi ister miyim dedim.
E o zaman utanmıştır müdür bey. Sana başka bir yol göstermiş.
Abi utandı ve çok güzel bir yol gösterdi bana. Bankanın çıkış kapısını gösterdi.
Ay üzülme kocacığım be, üzülme hayatım benim be. Seninle bir oda bile olsa, bir göz oda bile olsa bana saray gibi gelir.
Aferin Karanfil. Evlenince ben de kocama senin gibi moral vereceğim. Aynen senin gibi yapacağım.
Hadi bakalım. Geç. Geç bakalım damat bey, hadi geç. Geç kadar.
Ya kayda almıyorsunuz ona göre.
Tamam.
Aman naklen düğün mü oluyor?
Hayır Sabahat abla bizim kanal haberlerinde yayınlanacak bu kısaca.
Abi bırakın konuşmayı bir oturun da nikah memurunu bekleyin. Otur Sabahat otur otur.
Ama peki bir bağırma sen de.
Ben de böyle bakayım adam gelir mi?
Zarife ablacığım etekleri topla gelinliği kirlenmesin.
Ama kirlenmesin. Kiralık gelinliği geri almazlar sonra.
Abi no, kiralık değildir benim gelinliğim. Londra'dan hususi getirttik.
Ben şahidim, bu gelinliğin parasını döviz olarak ben ödedim.
Alo buyurun bizim kanal. Kim istersin? Şugar'ı. Tamam çağırayım bir dakika dur. Şugar çocuk seni isterler.
Hayırdır? Hayırdır ya? Alo? Evet ben Oktay. Ne? Hastaneden mi arıyorsunuz? Ne oldu? Aa! Ge- geçmiş, geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim aradığınız haber verdiğiniz için. Sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. A- akıl almaz bir şey. Bizim nikah memuru buraya gelirken kalp krizi geçirmiş, hastanede yatıyormuş.
Abi no, falımda çıkmıştı bir aksilik olacağı ama kurduramamıştım.
İnanılmaz bir şey ya. Nikahın burada olmasını ben teklif etmiştim.
Tamam canım paniklemeyin, adam buraya gelmezse biz oraya gideriz, ne olacak yani?
Kocacığım adam hastanede can çekişiyor.
Abi ben bu nikah tezgahından uylanırım.
Hangi tezgahtan huylandın kocacığım?
Bak şimdi göreceksin. Şş, Şugar çocuk. Sen bu Zarife'yi saf buldun işletirsin değil mi?
Emin abi sen ne dediğinin farkında mısın Allah aşkına?
Şugar çocuk. Niye gocunursun yavrum he? O kadar zahmet edip nikaha geldik be. <laughs>
Kafama şey yapayım ben kafama. Bir de sizin gibilerini düğün hediyesi olarak tam otomatik çamaşır makinesi almıştım.
Ay Sabahat abla niye böyle söylüyorsun? Nasılsa hediyeni vereceksin çünkü bu nikah kıyılacak.
Hediyeni başına çal Sabahat'cığım. Moralimi bozdu.
Allah cezacını versin senin be. Zaten doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Şugar çocuk numara yapar, kabak bizi başımıza patlar. Bu Allah cezanı versin seni.
Bak kayınbaba bu lafından kan çıkar kan.
Ömer sen karışma Allah aşkına yani. Vallahi sinirim tepemde yani. Dua etsin Emin abi büyüğüm Ömer yoksa...
Abi yoksa ne be he? Yoksa beni dövecek misin?
Ya.
Ne yası?
Ya lütfen boşuna tartıştığınızın farkında mısınız?
Boşuna değil Sarıkacı, bu Sabahat bulaşır bana.
Yapma be Zarife ablacığım, bu mutlu günde bok etme şimdi be.
Ay ben böyle mutlu günün içine sıçayım he mi?
Bak dikkatli konuş Ömer, hırsımı senden almayayım şimdi.
Yaptığınızı beğendiniz mi maydanoz ailesi?
Bana baksana Zarife. Çıkar üstündeki emanet gelinliği, seni parçalayacağım.
Ne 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 sen manyak mısın? Bu gelinliği
Oh, oh.
Abi no. Abi biz her gün doluyuz be, hiç boş günümüz yok bizim be. E, sipali peşin olursa belki seni görüşürüz. Olur. Bilirsin. Değil mi? Bir haftalığına. Abi hemen mukavele hazırla, gelip imzalayacağım olayı. Hadi öperim seni yavrum benim.
Ne oldu Emin? Ekstra iş mi çıktı?
Abi ne ekstra? Ekstranın ekstrası. Arayan organizatör. Almanya'ya götürüyor bizi.
Ama çok şükür be. Almanya turist. E ne zaman gideceğiz?
Bayramda.
Ay çok iyi oldu Emin'cim. Hem ziyaret hem ticaret yaparız. Oo.
Kız bana bak, bayramda bir hafta be. Oh! Ben damada ayarlayayım bakayım. Hadi düdük.
Alo. Oo, buyurun Sayın Kayınbabacığım. Evet efendim. Evet. Alamadım. Ee, turne mi?
Abi yes be abi yes. Bayramda gideceğiz. Almanya turnesi, tamam mı? Ya ya boş ver şu çocuğu. Ha? Ben onunla konuşurum ya. Şş, bizim kanalda toplanalım, tamam mı? Hadi hoşça kal, hadi gözün aydın. <laughs> Hadi güle güle yavrum. Tamam bu işte tamam. Evet.
Vallahi arkadaşlar siz bilirsiniz. Yani bizim kanal zor durumda ama gitmek istiyorsanız da siz lütfen oturun kalın. Bir şey yapmam mümkün değil yani.
Ya şugar çocuk, en az bir hafta kalacağız Almanya'da be.
Ya bizim için önemli olan bayram programıydı.
E bizim için de önemli olan siparidir, sipari.
Ben verdiğiniz sözün önemli olduğunu sanmıştım.
Ama biz ne söz vermişiz be Sarıgacı?
Aman be kızım üzme tatlı canını. Herkes kendine yontar, kendine çalışır. Bizi düşünen var mı be?
E mecburen Sabayas'ın tarafını tutarım.
Hepinize hak veriyorum ama maalesef benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
O zaman keşke seyircilere söz vermeseydiniz.
Ama ben öyle bir şey söz verdiğimizi hatırlamıyorum be.
Peki bana iki dakika müsaade verin. Ben size nasıl söz verdiğinizi kanıtlayayım. Evet sevgili seyirciler, mübarek Ramazan bayramında cümbüşçüler sizlerle olacaklar. Ee ne diyorsunuz arkadaşlar? Seyircilerimize gözünüz bizde olsun diyelim mi?
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Elimiz mahkum. Ne yapacağız edeceğiz, bir bayram programı çekeceğiz.
Sağ ol Emin abi. Çok teşekkürler bu söylediklerin için. Zaten sizden başka bir şey beklemek de...
Hıyarlık olur mu?
E müzikal yetişir mi Şugar çocuğum?
Sizler isterseniz yetişir Zarife.
Bugüne kadar imkansızı gerçekleştirdiniz. E bundan sonra da mucizeler yaratacağınıza inanıyorum.
Vallahi helal olsun size, bizi iyi kafa kol aldınız. Ama biz gece gündüz çalışıp yetiştiririz, merak etmeyin.
Eski usule başvuralım biz. Yani kendi pişir kendi ye. Abi ben neler söylüyorum be.
Anacığım herhalde karnın acıktı, geri yemekten bahsedersin.
Abi ben size bir şey diyeyim mi? Ben size bir şey diyeyim mi? Herkes kendi rolünü kendi yazsın, kendi oynasın ya.
İşte doğru söylemişim be.
Peki bestesi ne olacak kayınbaba?
Abi zurnada peşrev olmaz be. Ne çıkarsa bahtına. Hadi arkadaşlar hadi.
Abi bunu iyice pişirdik be karıcığım be.
Şugar bir düet olacak kocacığım.
İnşallah inşallah. Kapı çalar be bakayım. Abi. <laughs> Ay buyurun be.
Ay ödül, bu da benim doğumum.
Bakayım.
Babacığım, anacığım bayram çikolatası getirdim size.
Tatlı yeri tatlı konuşan diye getirdik he.
Ya bir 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 ay
Bir öpeyim. <laughs> Ama tatlı bıraktı seni orada.
bana bak.
Ne?
Al bunu tatlı tatlı sakla, sonra tatlı tatlı konuşuruz he.
Sen merak etme kocacığım, ben onu tatlı tatlı saklarım.
<laughs> Saklayacak, sonra konuşacağız tatlı tatlı.
E, e, sahi Emin amca neden tatlıyı saklattı?
Abi neye saklatıyorsun bunları, alıp götürürler sonra be. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bugün Arife Arife.
Ama be maydanoz biliriz Arife olduğunu.
E babacığım bugün Arife, yarın bayram.
Abi o zaman niye bayramlaşmaya geldiniz be?
E sayın kayınbabacığım biz de biliriz bugün bayram olmadığını. Bizim dizi bu akşam yayınlanacağı için şimdiden kutlarız bayramı Arife gününde.
Şimdi Ömer istersen ben şöyle anlatayım.
E bir daha sen anlat, ben galiba anlatamadım da evet.
Anladım. Şimdi Emin abi bizim yapmak istediğimiz burada yani bayramı bir gün öne çekmek.
Evet.
Anladın mı?
Ve her zaman olduğu gibi yine rakip kanalları atlatıp öne geçmiş oluruz.
E haydi o zaman bayramlaşma provası yapalım. Öpeyim babacığım.
Evet sevgili izleyiciler, Cümbüş Sokak bir numara olmaya devam ediyor. Ve bu bayram arifesi olan bu geceyi bayrama dönüştürüyor. Şimdi klasik Cümbüş Sokak eğlencesiyle programımızı açıyoruz. Nice bayramlara.
Habibi bana haydi bakayım falına, söyleyeyim kim oturacak gönül tahtına. Habibi bana haydi bakayım falına, söyleyeyim kim oturacak gönül tahtına.
Gönül tahtım boştur, senin yüzün pek hoştur. Gönül tahtım boştur, senin yüzün pek hoştur.
Sabaya bal bakar, aman bal bakar, civanımın senin ağzından bal akar.
Adını öğrendim Sevayan,
Ellerin çekik kadınlar ah çok manyak.
Çaktım bakışınla içimi yana, bu tatlı sözlerine sabaya hemen kanar.
Çok gezdim, çok dolaştım, sevdiğimi aradım.
İşte buldum sevdiğimi, elini ver elime. Sevdadır en güzel kelime, sevdadır en güzel kelime.
Çiçek satarım ben çiçek, ömrüm böyle geçecek. Hem hoşum hem de güzel, söylerim şarkı gazel, söylerim hem de güzel.
Ama ne oldu ne oldu? Karanlık dünyama güneş doğdu. Bir melek indi gökten, uyandırdı beni düşten, beni kötü düşten.
Atayım sana bir çimdik, uyanasın rüyadan. Ölmek istersin neden, bıktın mı bu dünyadan? Atayım sana bir çimdik, uyanasın rüyadan. Ölmek istersin neden, bıktın mı bu dünyadan?
İşlemiştim bir ata, çamura bata bata, ölmeyi düşünürken senle döndüm hayata. Yaşamak güzel şeymiş, yaşamak güzel şeymiş, aşk dediğim bu duygu en güzel yemiş.
Al aşını yiyelim, al aşını yiyelim. Ne duruyoruz atarak? Evet, evlenelim. Evet, evlenelim.
Aleşimin kaşları kara, bakın hele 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 şu maşalara. Karadır kaşları ferman yazdırır, maşalarım cümbüş ateşi canlandırır.
Senin güzel sesini duydum, güzelliğine anında vuruldum. Açtım gönlümün kapısını, gir desem acaba girer misin?
Bekar mısın yoksa evli mi? Senin yerin yurdun belli mi? Çok güzelim ama biraz safım. Harcama beni varsa insafın.
Bana güven gerisini merak etme sen, ah ne olurdu bana evet desen.
Evet demek gelir yüreğimden. Şugar gözlerin vurdu beni can evimden. Gel evlenelim dersen hemen. Boynuna sarılıveririm sevinçten.
Tebrik ederim, muhteşemdiniz. Umarım izlenme oranında rekor kıracağız.
E Nurten'cim dur hemen böyle acele etme. Dur şu belgeler bir elimize geçsin bakalım, ondan sonra görüşürüz tekrar.
Benim tecrübem vardır bu konularda Şugar çocuk. Siz bu müzikali daha çok yayınlarsınız be.
Abi no. Artık seyirciye güzel ve kaliteli şeyler sunmak lazım. Öyle kofti programlarla artık iş yürümüyor.
Ne yani? Sen şimdi bizim programımıza kofti mi dersin?
Program değil Sabahatçım, siz koftiydiniz.
Ne güzel konuşuruz be Zarife abla. Niye atışırsınız şimdi?
Karanfilim. Hadi kalk istersen evimize gidelim.
Damat bey, sıkıldınız mı he?
Ben alışığım. Artık çocuğumuzun istikbalini düşünürüm. Kavga ortamında büyümesini istemem.
Ama Ömerciğim daha bebeğimiz doğmadı ki büyüsün.
Olsun karanfilim. O da doğmadan hepsini duyar, merak etme.
Ya Ömer saçmalama Allah aşkına ya. Ortada kızıştırıp durma. İyi ki Ramazan bitti yani.
Aferin Oktay sana. Hatırlatmanın ne gereği vardı şimdi?
Kızım biz hayatta her şeyi unuturuz, kavgayı asla.
Ama be Sabahat ne kavga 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 be. Kızınla torununa kötü örnek olursun.
Ömer, sen benim karıma sert konuşamazsın.
Aman bir babacığım deseydi. Şimdi benim anam Ömer'in anası değil mi?
Ana değil cicim, cadı kaynana olur.
Ya rica etsem ya, yalvarsam hatta acaba, acaba şu kavgayı kesebilir misiniz?
Kızım biz hayatta her şeyi keseriz.
Ama kavgayı
Gel otur.
Ama sevabına değil. Ama kız et onları Ama bir de
Amanın Nuriye, meleğim Huriye, güzelim Şaziye, tatlım Zekiye, lokumum Behiye, Manaşım Hayriye, bir tane Saniye, canım Lütfiye.
Amanın Nuriye.